Nerede? Seni ellerimle geberteceğim! Nerede bu? Kader nerede bu? Nerede diyorum sana?
Bilmiyorum hanımım.
Ne demek bilmiyorsun? Ne demek bilmiyorsun? Sen bu evin gözü kulağı değil misin ha? Sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim? Boşuna mı tutuyorum seni bu evde ha?
Yapma hanımım. Odadaydı. Nasıl etmiş, nasıl çıkmış ben de bilmiyorum.
İşini doğru dürüst yapmazsan böyle aman dilersin işte. Siz ayakta uyurken bir yolunu bulup kaçmış işte yılan. Püh sizin yapacağınız işe! Püh!
Allah'ım sen yardım et bize. Sen koru bu masum hanım ağanın şerrinden. Koş kızım koş. Baran Bey çıkmadan yanına git yetiş. Azade Hanım delirmiş. Buraya geliyormuş. Hastaneden onu öldüreceğim diye diye çıkmış. Hadi çabuk.
Helal olsun be Ali. Gerçekten büyük iş başarmışsın. Değil mi baba?
Evet tabii oğlum. Ya ne firmalar var. Öyle oralarda bekliyorlar, koşturuyorlar ama alamıyorlar. Sağ ol, var ol.
Sürekliliği var baba. En güzeli de o.
Güzel ettin. Aferin Ali sana.
Ee anne, sen ne düşünüyorsun? Harika olmadı mı bu iş?
Ya çok güzel olmuş.
E Ali anlatsana, nasıl bağladınız işi?
Yani anlatacak bir şey yok aslında. İlanı gördüm, gittik başvurduk. Kabul ettiler.
Hı, o kadar yani.
Sen Ali'ye bakma baba, mütevazi davranıyor. Aslında hiç o kadar da basit olmadı.
Maili gönderdik. İstediğiniz tüm evraklar orada mevcut. Referanslarımız da içinde.
Çok da detaylı hazırlamışsınız gerçekten, elinize sağlık. Ancak biz o ilan için başka bir şirketle anlaşmıştık.
Ya, öyle mi?
Öyleyse neden ilan tarihine bugün girdiniz?
Hay Allah. Bir yanlışlık olmalı.
Peki, yardımınız için teşekkürler. Daha yetkili birisi varsa onunla görüşmek istiyoruz biz.
Aa, pardon pardon. Ee, bizim karşı tarafta da bir ofisimiz var. Orayla karıştırdım ben.
O zaman ilanınız hala geçerli yani değil mi?
Evet evet. Bugüne kadar birçok catering firması başvuru yaptı ama hiçbirinin referansı sizinki kadar güçlü değil.
Orada sadece üç tanesi mevcut. İsterseniz diğer referansları da ekleyebiliriz.
Bence gayet yeterli ve tatmin edici. O zaman hayırlı olsun diyelim.
Gerçekten mi? Oldu mu şimdi iş? Ay çok sevindim.
O zaman biz iki gün sonra teslimat için tekrar geliriz.
Hayır hayır, hiç gerek yok. Biz kendi aracımıza gelir, yemekleri alırız. Mail adresiniz yazılı zaten.
Peki, nasıl isterseniz.
Vallahi işte öyle dediğin gibi kolay olmamış Ali. Eline emeğine sağlık gerçekten.
Resmen söküp aldı işi. Yani bu kadar olur. Bana söyleselerdi dün biz başka firmayla anlaştık diye ben peki tamam o zaman deyip herhalde çıkıp giderdim.
Abartma Zümrüt.
E oğlum, bu işi bağladın ki sana ödeme yaptılar değil mi? Yani sen bir güven oluşturmasan, iyi bir sunum yapmasan adamlar sana niye avans versinler? Vermezler ki. Sağ ol, var ol. Evet gençler, şimdi kolları sıvama vakti. Madem bu işe girdik, alnımızın akıyla çıkacağız. Tamam? Değil mi hanım?
Tabii tabii.
Ben sana dememiş miydim kız? Bereketiyle uğruyla gelecek.
<laughs> Nazar değdirirsin sana.